Düşmanın kalbine ölümcül kargolarını salmakta olan bombardıman uçakları kadar korku saplayan başka bir şey yoktur. Ama bombalar hedeflerini vuruyor mu, vurmuyor mu? İşte bu başka bir konu. Efsanevi B elli iki uçağı Vietnam'da düşman bölgelerini kaplama bombardımanına tutmak için kullanılmıştı. Etkili bir yöntemdi ama birçok sivil insanı da öldürdüğü için merhametsiz ve yok edici bir yöntemdi de. Ama bombalar artık gelişti. bin dokuz yüz doksan bir yılında gerçekleşen ilk Körfez Savaşı sırasında lazer güdümlü ve diğer akıllı bombalar düşmanı çok daha iyi bir isabetlilikle hedefleyerek savaşı ele geçirdi. Kesin isabet güdümlü savaş malzemeleri sadece belirli bir bölgeyi yok etmek amaçlı değillerdir. Ayrıca girmek istediğiniz binanın ön kapısını yok edebilecek kadar keskin isabet alabilmeliler. Bugünlerde de akıllı bomba kavramını tamamen başka bir seviyeye çıkaracak olan yeni bir gelecek bombası geliştiriliyor. Alışıldık bombalar daima kocaman olmuşlardır. iki yüz elli ya da beş yüz kilogram, hatta bir ton ağırlığında olanlar dahi vardır. Daha şiddetli infilak eden, daha iri bir bombanın daha büyük sonuçlarının olması akla çok mantıklı geliyor. Peki daha düşük çapta infilak eden, daha küçük bir bombanın daha iyi sonuçlar vermesi mümkün mü? Bunun adı odaklı öldürücülük. Geçtiğimiz zamanlarda üretimine başlanmış en yüksek öncelikli silahlar hakkında bilgi almak için Eglin, Florida'da bulunan Hava Kuvvetleri'ne ait bomba geliştirme ve deneme konusunda kusursuzlaşmış merkezlerden birine geldim. Bu küçük çaplı bomba, daha genel adıyla S D B. Küçük bir şey ama ölümcül derecede isabetli.
Hava Kuvvetleri stoklarında bulunan en iyi keskin nişan güdümlü levazım.
Dan Jasper'ın, S D B'nin program yönetmeni ve keskin nişan güdümlü silahlar konusunda da bir uzman.
Verdiği zarar sonucu çok az ikinci zarar doğuyor. Hedefi tam olarak vuruyorsunuz, etrafındaki hedeflere, binalara ya da insanlara zarar vermiyorsunuz. Üzerinde katlanabilir bir kanat sistemi var. Yani yüksek irtifa atışlarımızda yakıt kullanmayan bir bombayı yetmiş beş ila yüz on kilometreye kadar mesafelerde uçurabiliyoruz. Bu da eşsiz bir teknoloji.
yetmiş beş ila yüz on kilometre uçmaktan mı bahsediyorsunuz? Peki söz konusu isabetlilik tam olarak nasıl?
Çok az aralıklı isabetliliklerimiz var. Silahın kendi boyundan ötürü bir nokta üç ya da bir buçuk metre aralık verebiliyoruz.
Küçük çaplı bomba hedefini bir nokta seksen metre içinde vurabilecek şekilde tasarlanmış. Mühendis Gary Rodenberg'ün güdümlü sistemler konusunda otuz yıllık deneyimi bulunuyor. Günümüz savaş sahalarında bu denli isabetliliğin hayati önem taşıdığını biliyor.
Şu an kullanılan birçok silahın ortaya çıkaracağı geniş infilakın hedef etrafındaki çoğu binaya ve masum sivillere zarar vereceği endişesiyle birçok hedefin atlandığı, hatta onlara hiç saldırmaması gibi durumların yaşandığı birden fazla savaş senaryosuyla karşı karşıyayız. Önümüzdeki bu bomba, hedef bölge içinde patlamanın yan etkilerini küçük tuttuğu için söz ettiğim hedeflere de saldırma imkanı tanıyor.
Tek bir S D B ortalama yüz yirmi beş kilogram ağırlığında geliyor. Ağırlık olarak günümüzde kullanılan en küçük bombanın yarısı kadar. Dörtlü paketler halinde kullanılabilecek kadar küçük. Uçakların dış tarafına ya da bomba yuvalarına kolaylıkla yerleştirilebiliyor. Bombalar bu kadar hafif oldukları için uçaklar onlardan daha önce hiç taşımadıkları kadar taşıyabilirler. Hatta taşıdıkları yükü tam anlamıyla dörde katlayabilirler.
Silah sistemlerine bu bombadan dört tane sığdırabilmeleri pilotların görevlerinde daha fazla hedef vurmalarına imkan sağlayacaktır.
Bu bombalar uçakları olası bir karşıt saldırı menzilinden çok uzakta tutabilecek şekilde hedefe yetmiş beş kilometre öteden gönderilebiliyor. Üstelik bırakıldıktan sonra düşmanlarına tamamen kendi kendilerine ulaşabiliyorlar.
Uçaktan ayrılıp uçuşa geçtiğinde kuyruk kısmındaki kanatçıklar açılır ve kanatlar ortaya çıkar. Elmas şekilli kanatlar daha sonradan ortaya çıkar. Ardından gittikçe yavaşlar ve bu yavaşlama sürecinde aslında irtifa artışına geçer. O noktada uçuşu gerçekleştirir. Kısacası süzülmeye başlar ve hedefine ulaşabilmek için kanatlarındaki potansiyel enerjiyi ve kaldırma kuvvetini kullanır.
Bomba yönünü belirlemek için tıpkı arabanızdaki uydu yönlendirmesi gibi G P S kullanıyor. Hedefin koordinatları ya görevden önce ya da uçuş sırasında bile pilot tarafından verilebiliyor. Hedefinize yetmiş kilometre yaklaştığınız zaman işin gerisini bu bomba halledecektir.
Dizayn edilme amacından veya G P S kılavuzu olmasından ötürü bombayı serbest bıraktığımızda hedeften uzakta da olabilirdik. Ama bomba dönüp dolaşıp hedefini bulacaktır.
Ama S D B'yi akıllı yapan tek şey sadece hedefi bulabilme kabiliyeti değildir. Onu akıllı kılan özelliği hedefine vardığında nasıl patlayacağını bilmesidir. Bu küçük çaplı bomba çok yönlü bir silahtır. Uyarlanabilir fünyesiyle bombanın görevi orta mesafe menzillerde tamamen değiştirilebilir ki bu da ona bir bombanın yapabileceği her şeyi yapma olanağı sağlar. Uyarlanabilir fünyenin anlamı bombayı üç değişik şekilde patlatabilmesidir. Havada patlayan modda bombanın ucundaki bir sensör bombanın pozisyonunu belirler ve önceden belirlenmiş olan hedefe uzaklık noktasına gelindiğinde bomba patlar. Patlayan şarapneller etrafa saçılırlar.
Eğer hedef anten veya bunun gibi yüzeyde duran yumuşak bir hedefse, savaş başlığını patlatarak hedefin işini bitirebilirsiniz. Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz.
Bomba ayrıca çarpma şiddetiyle de patlayabilir. Veya hedef bir siperde saklıysa ya da bir köprünün altındaysa S D B geç patlayacak şekilde ayarlanabilir. Bu da bombanın işini yapmadan önce doksan santimetreden daha kalın güçlendirilmiş betonu delip geçeceği anlamına gelir.
Savaş başlığının arkasındaki fünyede bombayı hedefe çarptığı anda mı yoksa gecikmeli olarak mı patlatacağını algılamasına yarayan bir çarpma devre anahtarı vardır. Böylece sert bir hedefle karşılaştığında patlamayı bomba yapının içine girinceye kadar erteler.
S D B, Birleşik Devletler'in envanterinde bulunan her bir avcı veya bombardıman uçağına uyuşabilir şekilde dizayn edilmiştir.
Ve uygun ağırlığından dolayı dünyanın sıcak noktalarındaki devriye görevlerinde insansız erkek arı filolarına ölümcül vuruş gücü eklemek için Global Hawk gibi geleceğin yeni nesil insansız hava araçlarında da kullanılabilmesi umuluyor. Hata yapmayın. Bu büyük bir geleceği olan küçük bir silah. Bu sahnedeki yeni bir oyuncu ama şimdiden ikinci nesil S D B'nin geliştirilmesi için çok sıkı çalışmalar yapılıyor.
Bombanın doğal gelişiminde hedefe kilitlenebilme yeteneğinden çok saldırı sırasında hedef kaydırma yeteneğinin var olması görevinin ihtiyaç duyulan daha büyük bir parçası haline geliyor.
So the natural progression of this go from the fixed target capability the capability to attack moving future part of the mission uh, it's needed. So the effort for the Increment two weapon is spiral development to add a multi-mode seeker to the front of the system so that you can see and accurately hit moving targets in addition to stationary targets.
Bu yüzden Increment ikiyi geliştirirken ucu açık olmakla birlikte ön tarafındaki sisteme gizli bir çoklu mod yerleştirebilmek için çaba sarf ediyoruz.
It replaces the, the, the modes of the weapon uh, with a, with a seeker on the front end so that you can see the target and actually guide the target.
Bu sayede duran hedeflerin yanında hareketli hedeflere de tam isabet sağlayabilmeyi amaçlıyoruz. Bombanın ön kısmının arkasındaki arayıcı ön taraftaki burun kısmına alındı.
A series of multi-mode seekers will have the capability to tackle the weather, uh, high precision classification uh, of targets.
Böylece hedefi görebilmesi, hedefe yönlendirilebilmesi sağlanmış oldu. Çoklu mod sisteminin hedef belirleyicileriyle bu bombanın her türlü hava şartında hedeflere saldırı yeteneği olacak.
So be a real good target to be able to classify and attack. So mode that it's an accurate target.
Kaliteli görüş yeteneğiyle hedefleri şaşırmayacak.
Peki bunu ne zaman iş üzerinde göreceğiz?
Bu yeni geliştirilmeye başlandı.
This one is a, uh, uh, it's just started development, so we're just working on it.
Bu yüzden daha üzerinde çalışmaktayız ve sanırım en erken iki bin on dört yılında harekat yeteneğine kavuşabilecektir.
Has a uh, projected uh, operating capability in twenty fourteen.
İsabetli ve ölümcül. Başınızı onunla belaya sokmak istemeyeceğiniz bir avcı. yüz yirmi kilogram ağırlığındaki küçük çaplı bu bomba büyük hedefleri çok kesin bir isabetle yok edebiliyor. Ama bazen de sadece büyük bombaların sağlayabileceği ateş gücüne ihtiyaç duyarsınız. dokuz yüz kilogramlık bombalar çok rastlanılan bombalardır ve büyük hasarlara neden olabilirler. Peki ama ya isabet oranları? Uçaktan bırakılan bombalar çok iyi isabet sağlayabilir. Ancak boşa harcandıkları da çok olur. İsabet oranı düşük bir serseri çelik bombayı alıp da nasıl bombalama görevinin anlamını sonsuza kadar değiştirecek bir silaha dönüştürebilirsiniz? Birazcık yüksek teknoloji yardımında bulunun. Bu J D A M, kısa menzilli doğrudan saldırı mühimmatı. Bu bombanın uçup hedefi kesin bir doğrulukla vurmasına olanak tanıyan bir bomba donanımı. Ortaya çıktıkları bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri Birleşik Devletler envanterinde var olan her avcı ve bombardıman uçağında bulunuyorlar. Ve Irak'la Afganistan savaşlarında çok önemli görevler üstlendiler. yirmi bin dolara İkinci Dünya Savaşı'ndan beri kullanılan büyük bombalar bulabilir ve onları yirmi birinci yüzyıl için değişime uğratarak kılavuzlu sofistike birer mühimmata dönüştürebilirsiniz.
Daha önceki J D A M'ler hedefi on üç metrelik mesafeler içinde vurabiliyorlardı. Ama bugün kullandığımız sistemlerle yeni J D A M'ler hedeflerini üç metrelik mesafeler içinde vurabiliyorlar.
John Hornagel, J D A M programının yöneticisi.
J D A M'in en güzel tarafı basitliği. Temel bomba gövdesi özellikle Birleşik Devletler Hükümeti tarafından şart koşuldu. Bizim donanımımız sadece uçarken en iyi konuşlanabilmesi için gerekli kaplamayı sağlıyor ki bu bombalar için en uygun yer uçağın kanatlarının altı. Donanımın en gerisinde elektronik devreler yer alıyor. Her şeyi kontrol edebildiğiniz bir bilgisayarınız var. Bomba hedefin nerede olduğunu biliyor ve onu vuruyor.
Thomas Yeager gibi pilotların ihtiyaç duydukları tek şey G P S koordinatları.
Daha önceleri iki yüz yirmi altı kilogramlık bombalar kullanırdık. Sadece radarlarımız ve nişan alma sistemlerimiz ne kadar iyiyse o kadar iyi olabilirken, J D A M'le birlikte eğer koordinatlarımız doğruysa, hedef nerede olursa olsun bu koordinatları kullanarak hedefi vurabiliriz.
Bu J D A M. Doğrudan saldırı mühimmatı. Bu bomba donanımı onların hedefi tam isabet kaydederek vurmasına olanak veriyor. J D A M üç değişik boyutta üretiliyor. Bu küçük olanı iki yüz yirmi altı kilogram, bu orta boy olanı dört yüz elli kilogram ve bu da en büyük boy dokuz yüz kilogram. İşte size bir tonluk bela. J D A M kendi itici gücü olmayan bir bombadır. Yerçekimi kuvvetini ve havanın kendisine sağladığı hızı kullanarak aşağı yukarı on sekiz buçuk kilometrelik bir menzil içindeki hedefleri vurabilir. Ama daha hızlı savaş uçaklarıyla menzili daha yukarılara da taşınabilir.
F yirmi iki gibi daha yeni savaş uçaklarıyla J D A M sesten hızlı yol alırken serbest bırakılabiliyor. Ve görece daha yüksekte olduğu için silahın ulaşabileceği menzilin çok daha üzerinde bir noktaya ulaşabiliyor.
on sekiz buçuk kilometreden biraz daha fazla bir uzaklığa mı?
Çok daha fazla.
Ve bu şaşmaz bir biçimde hedefi üç metrelik mesafe içinde vuruyor. Pilot hedefin yönüne doğru nişan almak zorunda bile değil. Gerçek bir ateşle ve gerisine karışma durumu.
Bunun savaşta bize getirdiği en büyük kolaylık hedefi görmeden düşme becerisi. Eğer koordinatları yüklediyseniz ve doğru olduğundan eminseniz, sisteminiz de iyi çalışıyorsa silahı serbest bırakabilirsiniz ve bu bize gerçekten büyük bir ilerleme sağladı.
Yani bu tam bir hava silahı, öyle mi?
Kesinlikle.
Doğru G P S koordinatlarıyla J D A M kendini tam bir kesinlik, hız ve yok edici güç olarak kanıtlıyor.
Ama ya doğru koordinatlara sahip değilseniz ya da hedefiniz hareket ediyorsa? En kesin isabet sağlayan hedefleme sistemlerinin çoğu lazer güdümlüdür. Yerdeki bir işaretleyiciyi veya havadaki pilotun basitçe işaretlemesiyle füze hedefini parçalarına ayırır. Pilotlar buna bayılır. Sade bir biçimde nişan al, işaretle ve ateş. Ancak bunun çok büyük bir eksikliği var. Hava koşulları. Lazer işaretleyici, örneğin bir kum fırtınasında hedefi kolaylıkla işaretleyemez. İşaretleme yoksa atış da olmaz.
Irak ve Afganistan savaşlarının başlamasının hemen ardından savaş pilotlarından sıkça duyduğumuz şeyler, lazer ve G P S kombinasyonu ile güdümlenen silahlarda esnekliğe ihtiyaçları olduğuydu.
Scott Van Dyke, J D A M'i geliştiren ekibe başkanlık ediyor.
Irak ve Afganistan savaşları başladığında iki tip bomba yüküyle harekata katılıyorlardı. Bunlar lazer güdümlü bombalar ve J D A M'di. Ve eğer hava koşulları müsaitse sorun yoktu. Lazer güdümlü bombaları kullanıyorlardı. Ve zamanla doğru koordinatlar elde etmeye başladıklarında da J D A M'i kullanıyorlardı. Ama bazen doğru koordinatları elde etmek zaman alabiliyordu. Ve eğer hava şartları olumsuzsa ellerindeki lazer güdümlü bombaları kullanamıyorlardı.
Ve J D A M'in kapasitesinin yükseltilmesine dayalı bir plan geliştirdiler.
Bildiğiniz gibi Hava ve Deniz Kuvvetleri birlikte binlerce adet çok yüksek miktarlarda J D A M satın aldılar. J D A M'lerin yirmi yıllık raf ömürleri vardı ve çok uzun bir süre envanterlerde kalacaklardı. Dışarıdaki her bir hava ve deniz kuvveti biriminin envanterinde. Fikir şuydu, esas kuyruk kitinde bir değişikliğe gitmeden savaş alanında ihtiyacınız olan silahın kullanım esnekliğini ve yeteneğini silaha basit bir sensör veya benzeri herhangi bir şey eklemek suretiyle artırmak.
Silahın ön tarafına bir lazer sensörü eklenmesiyle lazer J D A M doğdu. Orijinaline göre çok büyük bir ilerleme olarak lazer J D A M hareketli hedeflerin arkasından gidebiliyor. Bu gerçekten çok havalı bir şey.
Şimdi pilot koordinatları bilmek zorunda bile değil. Hedefin üzerine yerdeki herhangi birinin bir işaret koyması, pilotun silahı serbest bırakması açısından yeterli. Günümüzde çoğu saldırı uçağı kendi hedeflerini kendi bulabiliyor ve yine hedeflerini kendi lazer işaretleyicileriyle ya da kanatlarda uçan pilotların işaretlemelerine göre belirleyip bombalarını hedeflerinin üzerine her koşulda gönderebiliyorlar.
Yani elinizde yükseltilmiş isabet kabiliyetiyle birlikte bir seviye üste çıkardığınız bombalar var.
Doğru, bu tamamen lazer güdümlü bir J D A M.
Bomba şu şekilde işliyor. Bir lazer işaretleyici nokta hareketli hedefin üzerine kilitleniyor ve hedefin hareketleri izlemeye alınıyor. Bombanın sensörleri bu işareti zaman geçirmeden algılıyor ve ona kilitleniyor. Bomba serbest bırakıldığında hedefini buluyor ve onu imha ediyor.
Sistemin operatörden istediği tek şey, hedef ister sabit ister hareketli olsun, lazer işaret noktasının hedefin üzerinde tutulmaya devam edilmesi. Hedef takip etmek veya nereye gideceğini tahmin etmek zorunda değilsiniz. Hedefin üzerindeki işaret bilgisini kullanarak sadece nerede olduğunu veya nereye gittiğini hesaplamıyoruz. Ne yönde olduğunu ve hızının ne olduğunu ya da manevra yapıyor mu yapmıyor mu diye bunları hesaplıyoruz. Sonra da imha ediyoruz.
Lazer güdümlü avcı J D A M savaş pilotlarına hedeflerini kolayca ve kesin bir doğrulukla izleme ve yok etme gücü veriyor.